Çalıştınız. Kızınızı da okuttunuz.
Evet.
Eşinizden de kurtuldunuz o dönemde.
Binlerce.
Kurtulabildiniz daha doğrusu.
Kurtuldum. Çok şükür.
İyi bırakmış sizi dediğim gibi yani.
Evet.
Kolay olmadı mı çok aslında?
Ya aslında hani boşanmamız biraz yani sorunlu oldu. Hani mahkemelere gelmiyordu. Boşanmaya davalarına yani gelmiyordu. Evet, istemiyordu.
İstemiyordu çünkü.
Zaten 2 yıl tamamlanınca kendinden tek taraflı dava açıldığı için kendinden düştü yani.
Tabii, tabii, tabii.
Öylelikle kurtulmuş oldum yani.
Evet.
Binlerce şükür yani.
Anneniz daha evvel mi rahmetli olmuş?
Evet, annem daha önceden rahmetli olmuş.
Abinizle görüşüyor musunuz peki? Görüşebildiniz mi?
Yok yok, olmadı görüşme.
O da görüşmedi sizinle.
Zaten orada liseyi bitirince üniversiteye Avusturya'ya gitmiş.
Abiniz.
Daha sonra babam oraya aldırtmış yani.
Babanız
Evet.
kendinde görmediği, görmek istediği şeyi, ikinizde de aslında görmek istediği şeyi abinizde görmüş.
Şeyleri. Evet. Evet.
Abiniz gerçekleştirmiş ama siz de geç de olsa
İşte geç de olsa evet onu gerçekleştirdim. Şimdi sizin sayenizde inşallah o diplomayı vereceğim yani.
inşallah.
Şu an nerede?
Geliyor yolda.
Heyecanlanıyorum ben.
<laughs>
<laughs> Çok heyecanlandım.
Farkındayım, farkındayım.